Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Die of Death oynuyoruz. Bu oyun Forsaken'dan daha iyi diyor bazı insanlar, bazı insanlar ise bu oyunun çöp olduğunu söylüyor. Ben de bunu denemek istedim. Forsaken benim Roblox'taki favori oyunlarımdan. Bakalım Die of Death ismi nasıl okunuyorsa artık. Yani <laughs> ismini sevmedim. Bakalım ilk defa hayatımda. Oyunda şey zıplama animasyonu mu bile var? O koşma animasyonu da var. İzleyelim bakalım maçı. Aha. Katil bu herhalde. İki tane mi katil var? Ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Galiba katiller kazandı. İki katil mi vardı, ben mi yanlış gördüm? İki katili de görmüştüm. Forsaken'da vardı kostüm olarak. Galiba bunlar oyunda katil olarak. Points Evils ne? Points Evils. Bu ne ya? Points Evils. Allah Allah. Dur, başlayacak birazdan. Burada shop var. Dükkan. Aa, buradan katiller var galiba. Bir menü var. Hayatta kalanlar yok mu? Map'i geziyorum da tur başladı galiba. Tur başlayacak.
5, 4,
Bu turun şeyi takipçi adlı bir şey mi?
Fresh meat.
Aa, ne diyor? Aa, bir şey bir deste seçeceğiz. Ha. Özellikler. Bunu seçtim bakalım. O. Bu şey değil mi ya? Guest. Guest'e benziyor. Ne oluyor? Kare galiba adrenalin diye bir şey üçgende engelliyor blok. Bu bildiğin şey ya. Guest. Aa, gel. Ne oluyor? Bu ne, bu can peti gibi bir şey mi? Aa, evet. Burada ne oluyor? Bu ne? Vallahi şu an oyunun animasyonu çok güzel geldi bak.
Adrenalin basacağım. Adrenalin gücü adına. Çok hızlandım. Ne oluyor? Çok hızlıyız. Her şey çok hızlı gerçekleşiyor. İyileşiyorum. Yardım edin. Ne oluyor? Aa, Frozen taktiği işe yaramıyor. Frozen'daki gibi hitboxlar var mı? Adrenalin savaşı. Hayır diyeceğim. Kaotik oyun. Dünyanın en kaotik oyunu. Evilence ne ya? Evilence diye bir şey. Evil. He, bunlar kötülük mü? Anlamadım. Kötülük puanı diye bir şey var da. Hadi izleyelim. Takipçi gibi bir şeydir. Oyunun dilini İngilizceye çevireyim. Gerçek adını öğrenelim. Ben oyunu hep İngilizce oynuyorum. Çünkü düzgün çeviremiyorlar. Bakalım. Pursuer. Oğlum ne yapıyorsun? Çığlık atıp bir şeyler yapıyorsun. Aa, hayalet görünmez oldu. Aha. Geldi, onları öldürmeye gidiyor. Vay be. Dünyanın en kaotik oyunu. Bu jump pad'in nasıl bir şeymiş? Adrenalin şey neydi? O adrenalin böyle <clears throat> daha hızlı koşmana yarıyor ama koşman bitince yorulup yorulma şeyiyle duruyor ana. <laughs> Güzel ha özellikmiş. Aa, hayalet alıp izleyebiliyorum böyle, daha iyi. Aa, bu da ne böyle? Reset çekeyim en iyi. Spectic Ghost. Oralara düşmeyecekmişim demek ki. Lanetleneceksin ya. Bak seni hayalet olup lanetleyeceğim. Gel buraya. Lanetlendin. Lanet. <laughs> Kovalıyor gidiyor. O can basıyor. Bu ne?
Can olan adama saldırmaz. Koruyucu. Bu hayalet özel beni görüyorlar mı acaba? Merak ettim. Aa, burada bir hayalet daha var. Emotlar mı var? Emot göremedim şu ana kadar. Beni görüyor mu? Bu adam. Burada bir şey var da. Ben suya düşmeyeyim. Suya düşersem oyunun hatalar kısmına gidiyoruz. Nerede bu? Aha, gördüm. Oraya nasıl geçti? Heh. Tam geliyor bana doğru. Beni görüyorlar mı acaba? Ya Chase team'ini duyamadık bir. Ha? Kaç. Dünyanın en kaotik oyunu. Rekorunu alar bu oyun. <laughs> Ne zaman bitecek bu tur? Video ne ara 7 dakika oldu? Burada değişik bir yer var. Şöyle çıkabiliyor muyum? Bu ne? Dünyanın en kaotik oyunu. Oğlum. Evils ne işe yarıyor acaba? Frozen'da şey vardı, böyle bir puan vardı, en yüksek puan olan şey oluyordu ama bunda 2 puan türü var. Şundan geçince ben de mi alıyorum? Ha, yok. Chase Team sıfırlanmıyor yakınlaşıp uzaklaştığımda. Müziğe bir şey oldu. Aha. Aa, ben bu şeyi biliyorum. Frozen'da da var bu. MSS. Allah. Kaç? 1v1 kim kazanacak? Bu hangi anam? Ben gerçekten rastgele yeşili sevdim. Yani bütün karakterlere bedavadan sahip oluyorsunuz. Kim istemez ki? Kaç! Bu ara Frozen'ın sıradan MSS'i de daha yok. Dead MSS'i daha güzel bence. Oğlum delirmeyin. Beni görüyorlar mı görmüyorlar mı haberim yok. Türkmüş bir de.
Bu eski Roblox zıplama sesi değil mi? Video ne ara 9'da? Öldüm mü video biter challenge hadi. Gol başlayacak birazdan. Umarım güzel desteler gelir. Güzel deste, özellik destesi. İki tane geliyor diye biliyorum sadece. Çünkü hepsinden üç tane deste geldi. Üçünde de iki tane vardı. Bu rastgelelik oyunu sevdim. Aa bu şey. Aa bu Forsaken'da kostüm olarak vardı.
One.
Oh.
Fresh meat.
Ben böyle yumruğumsu bir şey vardı, ben onu. Katil oyundan mı çıktı? Bana mı öyle geldi? Bu puanlarla ne yapabiliyoruz acaba? Ana bu ciddi misin? Şey Roblox'ta hani soru soran NPC'leri daha basit yapılan şeylerden koymuşlar üstüne de. Yani üstte yazı çıkacak zannettim. Dandik zannettim de o Allah'tan dandik değilmiş. Hadi daha. Bedware mı?
5, 4, 2,
Bu nasıl bir şeydi? Güzel deste geldi. Güzel deste geldi.
Fresh meat.
Şu silahlı bir adam var da ondan iki tane var mı yok? Ben silahlı adamı seçeceğim. Oo! Zırhlı kovboy. Bu nasıl bir tip ya? Hem kovboyum hem şövalyeyim. Bu nasıl bir tip? Bu ne biçim bir tip? Bu ne yapıyor bu ki? Ne oluyor? Iskaladım. Olamaz, yardım edin. Can veren bir şey yok mu? Bana can verin, bir şey yapın, öleceğim. Ya mermi yeniliyorum. İnşaatçı yok mu hiç ya? Ne yapıyor bu? Aa, bana geliyor. Error verdi galiba. Bir şey oldu da ne oldu?
Hiçbir can mı verecek bir şey yok. Şaka mı? Hiç kimseye mi şey gelmiyor? Error verip duruyor mu? Ne sesi bunlar? Ne oluyor? Mermi yenile, mermi yenile. Gir şuraya. Katillerin geçebileceği yer mi burası gerçi? Allah geliyor. Iskaladım, ıskaladım, ıskalandım. Hitbox'lar daha büyük ama Forsaken'a göre. Şu silah hitbox'ı. Charge'da böyle dümdüz ateş ediyor. Patlama şeyi yok böyle. Şövalye Kovboy olarak bu savaşı kazanacağım bence. Allah! Ne oluyor? Beni iyileştir. İyileştir beni. İyileştir. Canım az. Galiba. Ha, canım 60'mış. Ne oluyor? Delirdi. Delirdi. Eyvah. Pardon. Vurdum ama öleceğim. Aa. Kaç. Blokladım. Bir can basamıyor mu? Can bas bana. Hastanecisin galiba. Bra. Bra. Video bitmek zorunda burada. Çünkü video en fazla 15 dakika oluyor. O zaman görüşürüz. Ben kaçar. Görüşürüz.